Değerli voleybol severler. A Milli Kadın Voleybol takımımızın 2025 Milletler Ligi macerası Japonya karşısında alınan 3-2'lik mağlubiyetle sona erdi. Bugün sizlerle hem bu maçı hem de genel anlamda Milletler Ligi performansımızı çok da vaktinizi almadan değerlendirmek istiyorum. Ama önce hatırlatmak isterim ki kanalıma abone olmadıysanız lütfen hemen abone olunuz. Bildirimleri açınız ve yayını beğeniniz. Benim sizlere daha fazla bilgi aktarabilmem için desteğinize ihtiyacım var. Bizler ancak birlik ve beraberlik haline gelirsek sesimizi duyurabiliriz diye düşünüyorum. Japonya maçı öncesi yaptığım değerlendirmede sizlerle bir kadro paylaşmıştım ancak çok fazla beğenilmemişti. Zaman zaman oyun içinde bu kadroya yakın altılarda gördük. Milli takımımız sahaya Vargas, Ebrar, Yaprak, Zehra, Aslı ve Libero'da Gizem'le başladı. Ferhat Akbaş yönetimindeki Japon milli takımı setin hemen başında üst üste Ebrar'a attığı servislerle oyuncuyu oyundan düşürdü ve Ebrar yerini sakat olduğuna inandığım Hande'ye bırakmak zorunda kaldı. Her ne kadar federasyon tarafından bu konuda bir bilgi yayınlanmamış olsa da Hande'nin koşmakta ve zıplamakta oldukça zorlandığı açıkça görülüyordu. Buna rağmen oyuncumuz arka alanda yaptığı başarılı müdahaleler ve manşetlerle takımımızı ayakta tutmaya çalıştı. Birinci sette takımımız oyuna girmekte çok zorlandı. Ancak oyunun son 4-5 sayısında biraz toparlanır gibi oldu. Hande ile hiç top öldüremedi. Dolayısıyla Gizem de çok iyi başlayamadığı maçı setin ortalarından itibaren kendini toparlamasıyla birkaç topta takımın oyunda kalmasını sağladı. Ancak her topa dokunan, korkunç bir müdafaa yapan, akıllı servisler gönderen Japonya karşısında ilk sette tutunamadı. 25-21 setten mağlup ayrıldık.
İkinci sette takımımız toparlandı. Oyun ağırlığını koydu ve bu seti 25-16 gibi farklı bir skorla kazandı. İkinci setle birlikte her şeyin yoluna girdiğini ve takımımızın toparlandığını düşünmüş olmamıza rağmen milli takım tekrar duraklama dönemine girdi ve ard arda yapılan başarısız hücumlar ve etkisiz savunmalarla 3. seti 25-20 kaybetti. 4. sette maçı 5. sete taşımak için canla başla oynayan oyuncularımız seti 25-22 kazanarak durumu 2-2'ye getirdi ve karar seti için mücadele etme hakkını kazandı. A milli takımımız karar setine de iyi başladı ama bunu devam ettiremedi. Hücumda ard arda yine hatalar başladı ve takımımız oyundan düştü. Japonya 5. seti 15-9 kazanarak milli takımımızın Milletler Ligi macerasını sonlandırdı. Takımımızın en skorer oyuncusu 22 sayıyla Vargas oldu. Onu 17 sayıyla Yaprak, 12 sayıyla Zehra ve 11 sayıyla da Aslı takip etti. Sakat olduğunu düşündüğüm Hande Baladın ise oyundan 0 sayıyla ayrıldı. Ama savunma katkısı verdi. Ben Hande'nin ciddi bir sakatlık sorunu yaşadığını tekrar ifade edeyim istiyorum. Ben Japonya karşısında yine çok şaşkın bir antrenör performansı seyrettim. Oyuncu değişikliklerinden başka herhangi bir pozitif anlamda oyuna müdahale yapılmadı. Takımımızın B, C, D gibi farklı oyun planları kesinlikle yoktu. Kısa Japon takımı karşısında uzun ve yüksek paslarla oynamayı tercih eden milli takımımız, Japonların hem bloğa hem de savunma alanına rahat rahat yerleşmesi için fırsat tanıdı. Maç boyunca etkili servis de kullanamadık. Japonya servisten 6 sayı alırken biz ancak 2 sayıyla servis sayısından puan alabildik. Oyuna tek ayakta hücum yeteneği olan Deniz'i ve diğer orta oyuncumuz Berkay'dan faydalanmayı hiç düşünmedik. Madem bu oyuncular oynayabilecek durumda değillerdi, niçin Polonya'ya kadar götürdük? Buna da bir anlam veremiyorum doğrusu.
Şöyle bir başa dönecek olursak VNL'in ilk haftasında Vargas oynamamıştı. İkinci haftadan itibaren takıma dahil oldu. Fakat duyduğumuza göre bir takım sakatlık ve ailevi olduğu belirtilen sorunları varmış. Takım arkadaşları ve uzmanlar bunların çözümü için yoğun mesai harcıyorlarmış. Bu da oyuncunun performansını olumsuz yönde etkiliyormuş. E, bunlar %100 doğru mudur bilemiyorum ama elimde bir kanıt yok. Fakat elimde olan bir başka kanıt var. Sultanlar Ligi'nin ilk yarısında oynanan Galatasaray maçında Vargas sakatlanmıştı. Ve o sakatlıktan sonra ciddi bir form düşüklüğü içerisinde. Bu durumu sıçrama yüksekliğinden gayet net anlayabiliriz. Eskiden Vargas bu kadar blok da yemezdi. Hatta Vargas'ı bloklamak kimsenin aklından bile geçmezdi yani. Fakat istediği yüksekliğe kadar, bloğu aşacak seviyeye kadar zıplayamıyor Vargas şu anda. Demek ki bir sakatlık kalıntısı var. Ve bunun da mutlaka bir tedavisi olmalı. Buna ilaveten diyelim ki duygusal bir takım problemler de var. Ailevi problemler var falan. Ama ne kadar büyük problem olursa olsun bunun çözümü için federasyon devreye girer, olmadı Dışişleri Bakanlığı devreye girer. Bir şekilde bu sorunun üstesinden gelmeye çalışırlar. Yani Vargas'ı bu şekilde sahaya sürmek ne oyuncuya ne de milli takımımıza hiçbir fayda sağlamıyor. Lütfen birileri bu konuyla ilgili harekete geçsin. Çünkü bu form düzeyiyle Vargas dünyanın en iyi pasör çaprazlarından biriymiş gibi durmuyor. Geçen seneden kalan başka oyuncu sakatlıklarımız da var. Onlar da bir türlü iyileşip eski formuna kavuşamadı. Bunlardan biri Zehra, bir diğeri Cansu, Hande, İlkin. Bunlar bizim oyunun ilk altısına ezbere yazacağımız oyuncular. Buna bir de Elif eklenince takımda pasör de kalmadı. Bütün suçu 19 yaşındaki genç Dila'ya verip kenardan ha işte bak suçluyu bulduk, burada mı, buradaymış mı diyeceğiz yani.
Benim hazmedemediğim başka bir konu milli takım antrenörünün Türkiye'de takım çalıştırmıyor olması. Yani adam hiçbir şekilde sezon boyunca oyuncu performanslarını kendi gözüyle göremiyor. Göremediği için de bir sürü yanlış seçimler yapıyor. İtalya'nın, Brezilya'nın, Japonya'nın teknik direktörleri kulüp çalıştırıyor mu? Çalıştırmıyor. Federasyon niçin buna mani olmuyor? Bilemiyorum. Tamam, adam diyebilir ki ben İtalya'da takım çalıştıracağım. Hem orada antrenörlük yapacağım hem burada. Tek başına milli takımı çalıştırmak gibi bir niyetim yok. Yani tamam da başka antrenör mü yok Allah aşkına? Bu şekilde antrenör performansının kime ne faydası var? Yeminle söylüyorum, şu oynadığımız son Japonya ile Çekya maçındaki antrenör performanslarını bir gözünüzün önüne getirin. Tribünden biri atlasa Santarelli'den daha kötü yönetemez takımı. Yani buna dur diyecek kimse yok mu? Bu adamın yanlışlarını İtalyan diye çekmeye mecbur muyuz? Allah razı olsun. Eski voleybolcularımızdan hiçbiri de bu konuyu dile getirmiyor ve bu konuda bir kamuoyu oluşturmuyor. Bağırış çağırış bunu söylememiz lazım. Devletin televizyonundan da söylememiz lazım. Özel kanallardan da, sosyal medyadan da bu konuyu söylememiz lazım. Sonra gelelim Japonya maçının sonundaki flash interview olayına. Santarelli Efendi yardımcısını yollamış. Ya bu ne büyük saygısızlıktır. Her şeyden evvel Türk milletine yapılmış bir saygısızlıktır. Artı Uluslararası Voleybol Federasyonu'na yapılmış bir saygısızlıktır. Muhtemelen ceza gelebilir Santarelli'ye Uluslararası Federasyon'dan Barış basın toplantısına gelmediği için. Sen geleceksin oraya paşa paşa. Biz yanlış yaptık. Ben hatalıyım. Kötü yönettim takımı. Oyuncuları forma sokamadım. Maçı da doğru analiz edememişim diyeceksin. Yani bunu diyemiyorsan bu takımı çalıştırmayacaksın. Hatta hiçbir takımı çalıştırmayacaksın. Bunu demen lazım. Sen bir antrenör olarak sorumluluğu üstüne alman lazım. Oyuncuların üstüne ataraktan bu işten kurtulamazsın. Eğer o suçu oyuncuların üstüne atarsan oyuncular da seni istemez, başarılı olmanı istemez, bir şekilde ayağını kaydırır. Birinin Santarelli'ye bunları söylemesi lazım. Ben buradan söylüyorum. Oyunculara suç atarak mağlubiyetlerin sorumluluğunu üstlenmeden bu takımı yönetemezsin.
Turnuvanın İstanbul ve Hollanda etaplarından sonra ben gereken dersleri aldım diyordun. Biz hiç aldığım bir dersi göremedik hocam. Ne aldıysan bize de söyle de sahadaki takımın durumundan ha bunları düzeltmiş vallahi diyelim yani. Kıymetli dostlar, biz VNL turnuvasının ikinci haftasından itibaren as oyuncularımızla genç yetenekleri bir araya getirip bir kadro kuramadık. O ilk haftadaki kadro performans olarak ikinci, üçüncü ve bu son oynadığımız Japonya maçından da daha iyi bir kadro. Her zaman as oyuncuların takımda bir takım beklentiler yaratmış olması çok doğal bir şeydir. Ama milli takımımızın VNL'deki as oyuncu performansları hiç iyi değildi. Bu genç oyuncuların da performansını aşağıya çekti. Bakın genç oyuncularımızdan Dilay, Deniz, Berka ve Eylül'ün ikinci haftadanki performanslarından itibaren ilk haftadaki performanslarıyla alakası olmayan oyunlar oynadıklarını göreceksiniz. Dolayısıyla bir VNL sezonu da boynumuz bükük, moralimiz bozuk bir şekilde tamamladık. Şimdi 23 Ağustos'tan itibaren Dünya Kupası grup maçlarına başlayacağız. O turnuva içinde daha geniş bir kadro açıklandı. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Ben çok ümitsizim desem bir türlü, demesem başka bir türlü. İnşallah daha iyisini yaparız. Oyuncularımız bu bir aylık sürede kendilerini toparlar. Sakatlar iyileşir. Formsuzlar form tutar demek istiyorum ama yani emin olun bu gücü kendimde bulamıyorum. Yakaladığımız jenerasyonun, ki bu gerçekten çok başarılı bir jenerasyon. Bir tek 2023 başarısıyla bu jenerasyonu kaybetmemeliyiz. Bu işin ekmeğini en az 3-4 sene daha yememiz lazım. İnşallah her şey düzelir. Bir de durup dururken milli takımda başka bir skandal ortaya çıktı. Staff'la oyuncular arasında mesajlaşmalar falan. Ben bu konulara hiç girmek istemiyorum çünkü ağzımı bozacağım. Size de olan saygımı yitirmek istemiyorum. Sadece bakıyorum federasyon bu konuda nasıl bir adım atacak diye heyecanla bekliyorum.
Kıymetli dostlar, çok üzgün olduğum bir kayıt yapmak zorunda kaldım. Ben aslında pesimist bir insan değilimdir. Yani beni tanıyan herkes çok net bir şekilde hayalperest bile olduğumu söyler ama bu 2025 VNL'i benim bütün duygularımı sömürdü, yok etti. İnşallah sizlerle büyük başarıların olduğu kayıtlarda karşınızda olmayı diliyorum. Bakın o zaman nasıl ballandıra ballandıra anlatırım güzelliklerimizi, görürsünüz. Şimdilik sizleri üzdüysem, konuşmalarımda moral motivasyonunuzu yok ettiysem kusura bakmayın. Tekrar görüşünceye kadar herkese sağlık ve mutluluk dolu günler diliyorum. Voleybolla kalın.